You know what time it is. Marvin Devine, Huber, Axel, and you know how we do. <laughs> Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on. I've been making loot since like 22. Ask me how I made it right here in the booth. I'm always pursued cause of what I pursue. That's greatness, yeah, I gotta make it, I got things to lose. Boy, you wanna get in my crew, boy, you can't get in my crew. Me, XL, and Huber, way too fire, fool. When this joint drop, better call the troops. And when you hear the drop, better raise the roof. Better raise the roof. You already know what happens when we <laughs> link up. Let's go. Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play it cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on doing. Forget what they doing.
Biz. Aleykümselam abi. La DR'yi ne yapacağım lan? Opal daha iyi şu an. Boş ver.
Niye cancel dedim onu bilmiyorum. Gelir mi buradan? Bence gelir bir tane ya. Hatta bak bu değil de şu gelecek gibi bence. Bak bu. Bu SSE sanki gelir. Sanki. Sanki. Öyle duruyor. Şöyle bir dönelim. Merhaba, şart kaç para? Şart yok mu? Terbiyesizlik yaptı. Tam bir terbiyesiz. Bence Opel geçecek. O da olur. Bir tane geçsin de ne geçiyorsa geçsin kanka yani. Biz kaçtan geriye doğru sayıyorduk lan geçiyordu hep? 5 miydi? 5, 4, 3, 2, 1. Yok kaçtı lan? 4 mü? Bir şeyden geriye doğru sayıyorduk hep veriyordu ya. Şöyle bir manyaklık yapacağım. Bir de 4 deneyelim. 4, 3, 2, 1. Hadi be. Devam edeceğim. Bankada SSE'ler var. Ya da direkt SSE'leri basayım gitsin ya. Kanka mavi tırnağıyla geçiyor da. Değmez yani mavi tırnağı harcamayı ona. Oğlum burada OP falan var lan. Dur bari şunu deneyeyim. VDN var, şunu deneyeyim. Bunlar gerçek. Dur şu SS'leri deneyelim. Şuraya onun bir tane SS bir yere Platinum Erin koydum ben. Nereye koydum? Şu. Şunu deneriz. Buraya PE koyarız. Tamam. Dur. Palar SC'm nerede benim? Hı. <clears throat> İki tane VDN alalım. İki tane PE alalım. Bir de opalleri çekti mi? Tamam ya.
Lan VS'ye ışınlandım yanlışlıkla ya. Enes dün çok 9 geçti. İlk ben dedim. Bir PM var mı diye bakalım. Nerede yazıyorlar? Aa, bunu bir değiştirelim ya. Dur. Onu bir değiştirelim abi. Seriden onu bir değiştirelim. Tamam, değiştirdim şu an. Artık yazmıyorum. Bakalım buradan niye alacağım? Alabileceğiz mi ya da? Oldu lan. Bakayım. Oldu kanka, oldu. Ha. Allah belanı vermesin. Değiştireceğim zaten. Bıyığı da keseceğim. Uyuz oldum. Platinum Erik hangisi? Ha, bu. 4, 3, 2, 1. Hadi be. SS'lerden geçsin bir tane ya. Simitçi bıyığı. Lan yürü git. Lan harbi o kadar kötü mü ya? Moralim bozuldu şu an. Hepsi yanacak bunların. Kötü. Tamamdır, bakacağım. Şunu bir halledem. Şurayı bir yakalım. Kanka sakal çıkmıyor zaten, anasını satayım. Şu böyle bir şey yapayım dedim. Bu da tutmadı. Bu da yemedi.
Yan ulan! Sen de yan da bir kurtulayım şu işten dur. Şu işi bir bitireyim. Yan! Yanmazsan şerefsizsin. Ya aynı PM'lerden atın atın. Abi. Başka dur. Şunu alalım şuraya atalım. Nereden bu şu şeyler? Ha.